Kıymetli arkadaşlar, T Y T Din Kültürü branşında bir kavram çözümü yapalım istedim. Soru çözümünden ziyade bir kavram haritası şeklinde anlatım yapmak istedim. Burada e, Muaz bin Cebel, Alim, Hazreti Fatıma, Cafer bin Ebi Talip, istişare, Halifül Fudul, Sadakayı Cariye, Farz-ı Kifaye gibi kavramlar var. Tabii ki tek bir video içerisinde bu sekiz tane kavramı anlatmak birazcık zor olacak. Muhtemelen biz üç ya da dört tanesini bu videoda işleyeceğiz. Çok kısa bilgilerle, püf noktalarına değinerek, özet bilgilerini çıkartarak konuyu anlatmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Muaz bin Cebel deyince aklımıza ne gelmesi gerekir? Arkadaşlar, Muaz bin Cebel deyince aklımıza şu bilgiler gelebilir. Sevgili Peygamberimizin Yemen'e kadı olarak gönderdiği kimsedir. E, Muaz bin Cebel arkadaşlar Peygamber Efendimiz tarafından Yemen'e kadı olarak, kadı olarak gönderilmiştir. Biz tabi bu ifadeden ne anlıyoruz? Kendisi aynı zamanda bir hukuk bilginidir. Genç yaşta olmasına rağmen Hazreti Muhammed ona bu görevi vermiştir. onuncu sınıfın e, önemli konularından birisi ikinci ünitesi genç sahabeler. Peygamber Efendimiz İslam dininde, Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde gençlik kavramı, gençlere verilen değer ve bu bağlamda da Peygamber Efendimizin gençlere yaklaşımıyla ilgili bir konu. Bu bağlamda anlatılandan bir, bir, bir kimse de Muaz bin Cebel arkadaşlar. Çok genç, genç yaşlarda Peygamber Efendimizin e, teveccühüne, ev, övgülerine mazhar olmuş bir kimsedir. Onu öne çıkartan en önemli husus e, İslam hukuk alanında çok ileri seviyede bilgi birikimine sahip olması ve bundan dolayı da liyakatinden, ehliyetinden, e, yeteneğinden dolayı Peygamber Efendimiz onu Yemen bölgesine kadı olarak görevlendirmiştir. İkinci önemli bilgi arkadaşlar, alim. Burada alim demiyoruz. Alim Allah için kullanılan bir isimdir. Esma-i Hüsna'dandır. Allah'ın her şeyi bildiğini ifade eder. Aman dikkat arkadaşlar. Onunla bunu karıştırmayalım. Biri alim, Allah'ın her şeyi bilmesi. Bir de alim. Alim arkadaşlar, şuraya kısaca şöyle tanımlayabiliriz. Alim, bilge insan ya da arkadaşlar bilen kimse. Tabii buradaki bilmekten maksat çok basit bir bilgi. iki kere iki eşittir dört, işte dördün karekökü iki olarak çıkar gibi bir bilgi değil. Özellikle İslami ilimlerde e, Gerçekten uzmanlaşmış, ihtisas sahibi olmuş bu, bu alanda pek çok bilgiye, Kur'an-ı Kerim, hadis e, gibi ilimlerine sahip olan kimseye arkadaşlar e, bilgi insan denir. Üçüncü kavram olarak Hazreti Fatıma'dan bahsetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yine genç sahabelerden birisidir. Ee, Hazreti Peygamber'in aynı zamanda kızıdır arkadaşlar. Ve Hazreti Ali'nin de eşidir. Ee, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in de annesidir. Ee, Hazreti Fatıma arkadaşlar özellikle e, genç bir kadın olarak e, genç e, kadınlar arasında, bayanlar, kadınlar arasında İslamiyet'in yaygınlaşmasında, e, bilgi sahibi olunmasında çok önemli bir konuma sahiptir diyebiliriz. Dördüncü kavram arkadaşlar, hemen Cafer bin Ebu Talip. Onun hakkında da şöyle söyleyebiliriz. Malumunuz e, hicret diye bir kavram var arkadaşlar. E, biz Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye yapmış olduğu göçü hicret olarak biliyoruz ama İslam tarihinde yapılan ilk hicret e, Habeşistan'a yapılan hicrettir ve iki kere olmuştur. E, malumunuz Peygamber Efendimiz üç yıl boyunca gizli davet döneminde bulunuyordu. üç yılın sonunda da açık davet dönemi başladı. Ancak Peygamberliğin beşinci yılında e, Müslümanlara karşı Mekkeli müşriklerin uygulamış olduğu baskı çok şiddetlendi. Hatta anlatılır ağaçların yapraklarını yiyecek hale geldi Müslümanlar. Çünkü Müslümanlarla hiçbir şekilde ticari ilişkilerde bulunulmuyordu. Onlarla konuşulmuyordu. Tamamen e, onlar böyle bir e, halka içine alınmış, tamamen insanlardan soyutlanmış bir duruma e, konulmuştu. İşte bu durumda baskı ve şiddetin arttığı bir durumda Peygamber Efendimiz Habeşistan'a bir grup kafile, kafilenin hicret etmesini istedi ve bu kafilenin başında da Cafer bin Ebu Talip var arkadaşlar. Yine bir genç sahabedir. Ve arkadaşlar Habeş kralı Necaşi'nin huzurunda İslam'ı anlatmıştır. Bu aynı zamanda onun genç bir hatip, yani e, İslam'ı anlatabilecek konuşma kabiliyetini, bilgi donanımına sahip olduğunu da gösterir sevgili arkadaşlar. Beşinci kavramı da anlatıp bu bölümü bitirelim. İstişare ne demek arkadaşlar? İstişare bir kimsenin e, bilgi bir konuda bilgi sahibi olmak için o konunun uzmanına danışmasıdır. Herkes her konuda bilgi sahibi değildir arkadaşlar. Herkesin uzman olduğu alanlarda farklıdır. Sen bir konuda cahil olabilirsin. Yani bilmeyebilirsin. O konudaki bilgin kısıtlıdır, yeterli değildir, azdır. İşte senin o konu hakkında e, bir bilene danışman, onun uzmanına danışman istişaredir. Peygamber Efendimizin hayatında da pek çok istişare örnekleri vardır. Önemli konularda eşine danışmıştır, arkadaşlarına danışmıştır. E, istişare arkadaşlar aynı zamanda en doğru bilgiye, en doğru tavra, harekete ulaşmanın da bir aracıdır. Çünkü istişarede arkadaşlar insanoğlu e, en doğruya odaklanır ve en doğrunun yapılabilmesi için bilgilerini e, ifade etmeye çalışır. Ve bu sebeple bizler de her şeyi biliyoruz iddiasında bulunmamalıyız. E, o konunun uzmanlarına danışarak e, istişare yoluyla hayatımıza da e, çeki düzen vermek zorundayız diyebilirim.